Tamam mıyız? Loading'imiz de hazır. Şu arkadaşı siliyorum. Bunu Safe Area View yapayım arkadaşlar. Hemen kızmasın bana. Hemen bir to do list yapalım arkadaşlar. To do list'te e, bu defa veriyi biz gireceğiz. E, ekleyeceğiz, sileceğiz, listeleyeceğiz. E, her şeyi biz yapacağız arkadaşlar. O yüzden bizim için önemli bir çalışma olacak. Buraya e, iki bölüm oluşturalım arkadaşlar. Bir tanesinde e, view diyelim. Style flex'ini bir verelim. Veriyi de arkadaşlar justify content'ini de center yapalım. Bir tane daha view verelim arkadaşlar. Hatta buraya da scroll view verelim. Style diyelim arkadaşlar. Bunun flex'i de üç olsun. Şuralara bir text yazalım arkadaşlar şimdilik. Kayıt listesi. Burada bir text input oluşturalım dilerseniz.
Bu text input'umuzu da şuraya ekleyelim. Style oluşturalım. Width'i doksan yüzde olsun. Hatta yüzde yüz olsun. Şu arkadaşın padding değerini ayarlayalım arkadaşlar. on verelim. Şu arkadaşa border color verelim. Blue gidelim arkadaşlar dilerseniz. Bir de border width verelim. Bir olsun. Yakın zaman şunu bir yapayım sonra scroll view'a dönelim. Buraya herhangi bir şey yapmama gerek yok. Bu arkadaşa yüzde yüz verdim. Flex'ine bir verdim. Safe area view'de İyiyiz değil mi arkadaşlar? Şöyle bir tane touchable opacity koyayım arkadaşlar.
Text koyayım. Artı düğmesi koyayım arkadaşlar. Hatta altmış altmış olsun. Şu arkadaşın align center, justify content'ini de center yapalım. Şunun color'ını arkadaşlar beyaz diyelim. Bir de e, font size'ını da arkadaşlar kırk iki diyelim. Çok oldu. Border radius verelim arkadaşlar. altmış verdiysek otuz yaparsak yuvarlar. Ha, pardon, onu şuraya vereceğiz. Özür arkadaşlar.
Tanıdık geldi mi bu? <laughs> Uygar, tanıdık geldi mi sana?
Geldi hocam.
<laughs>
Ben akşam biraz develeştim.
Position yapalım arkadaşlar. Tamam mıyız? Şu görüntüyü bir herkes elde etsin arkadaşlar.
Hocam bana bir internet paylaşabilir misin?
Hemen. Arkadaşlar bu Flutter'ın zikirmatiğidir.
Flutter'da işin kolaylığı bunları direkt bir yazıyla ekleyebiliyorsunuz. Hepsi ekli mi?
Ee, Floating Action Button diye bir tane şey var arkadaşlar.
Aynen.
Bir widget var.
Normal basit.
Ama yani her şeyi yaparız arkadaş yani. Sıkıntı yok bizim için. Şu an gayet güzel bir yerdeyiz. Her şeyimiz çok iyi.
Searchable opacity scroll view'in içine mi verdik hocam?
Hı hı. Yok, scroll view'in içerisinde scroll view daha kullanmam. Bu scroll view kısmı. Burada kullanacağım. Daha scroll view'a gerek yok.
Hocam N P M güncellemesi gelmiş ama güncellesek projede sıkıntı olmaz değil mi?
Sıkıntı yok. Yok, bir sıkıntı olmaz. Evet, tamam mıyız arkadaşlar?
Hocam ben birkaç hata aldım. Yetişemedim de yetişirim. Siz istiyorsanız devam edebilirsiniz.
Tamam. Ee, şu, şu görüntüyü almak arkadaşlar, e, bakayım bir olmadı, sizinle paylaşayım arkadaşlar. Evet, bundan sonrasını yapabilecek misiniz? Var bir sıkıntı yapmayla ilgili. Hemen ilk yapacağımız aktivite arkadaşlar bir use state oluşturmak arkadaşlar. Bunu hemen title diyorum arkadaşlar. Hatta to do title diyeyim, birbirine karışmasın. Set to do title dedim arkadaşlar. Set to do title dedim. Initial değerinde boş verdim. Bu arkadaşları kullanabilmem için biliyorsunuz arkadaşlar şurada use state'in olması gerekiyor. Hemen bir de to do list diyorum arkadaşlar. Set to do list diyorum. Initial değeri de arkadaşlar boş bir liste veriyorum. Initial değerinde arkadaşlar boş bir liste veriyorum.
Şu an aktivitelerim var arkadaşlar. Bu text input'un value değeri bizim nedir arkadaşlar aslında? To do title'ımız değil mi arkadaşlar? Bu bizim to do title'ımız arkadaşlar. Sonra on change text'imiz var arkadaşlar. Bu arkadaş change ettiğinde şuradan gelen value değerini biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Set to do title atıyoruz değil mi arkadaşlar? Böyle bir aksiyonumuz mevcut. Şu an altyapımızı oluşturduk. Buradan bir text ekliyorum arkadaşlar. Ve bu text'im ne oluyor? Buradan aktarılıyor. Şimdi diyelim ki e, listem başta olsun mu? Bir tane e, liste atayım mı? İlk liste diyeyim. Let diyeyim mi demeyeyim mi? Şeyi göstermek istedim de o yüzden. First init to do list diyeyim. To do listimin görüntüsünü vermek istiyorum aslında arkadaşlar size. Şöyle bir yapıdan oluşsun. Bir title olsun. Yemek ye. Virgül. Bir de complete olsun arkadaşlar. Eşittir false olsun. Virgül. Şu arkadaşı çoklayalım. Spor yap. True olsun.
Uyu. Çalış diyelim. True olsun. Uyu. False olsun. Ve initial değer de arkadaşlar bu arkadaşım olsun. Init to do list olsun. Ha, burada eşittirleri koymuşum ya arkadaş. Çok bazen acayip hatalar yapıyorum. Ben bile. Diyorum ona kızdı ama nereye kızdı? Niye kızdı? Evet. Şu an herhangi bir sıkıntım yok arkadaşlar. To do listim burada. Set to do list, to do title, set to do title. Her şey süper. on numara beş yıldız. Şu arkadaşın içerisinde arkadaşlar biz bizim for each'imizi gerçekleştirelim arkadaşlar. Hatta şuradan dilerseniz bakabiliriz de. Şu komutumuzu arkadaşlar direkt kullanabiliriz. Bu ne arkadaşlar? To do listim.
Merhaba diyeyim. Kaydı listeletemedi mi? Listeletti. Şuraya diyeyim ki to do şu arkadaş da to do nokta title. To do listim değil mi? To do listimin initial değerini init to do list olarak verdim.